Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden muhteşem kareleri sizler için düzenleyip bir video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Her an sizler için muhteşem kareleri, en özel ve en güzel kareleri sunmaktayım. Sizler de Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem karelerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her daim açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, iyi seyirler.